Daha lezzetli.
Heh, şimdi vakti geldi.
Lezzetli oldu. Şifa olsun.
İşim bitti.
Ha, şifadan yana.
Warden'ını da geberttim.
Yani.
Hayır yapma.
Eğer ki gerçekten tavuk suyu çorban deseydim tavuk suyu çorbası yapardım.
Dur bir dakika, onu götürmen gerekmez mi? Ha, evet.
Ağırlığı, ağırlığı tavuktan koyardım. Hayır, mesela bir et suyu et suyu yese ben o konuda Semra Hanım'a Evet, bence de tavuk suyu.
Onu hemen götüreyim. Bu kaçmaya bir fırsat. Kaç.
Genelde böyle yirmi iki bardak suyuyla birlikte
Ah, nereye gitti bu? Ya. Öf ya.
Çok da güzel oldu. Sadece dediğim gibi sadece bir pürüz var.
Gitti. Kurtuldu.
Nurhan Hanım kesinlikle vazgeçmiyor. Lavanta.
Vallahi yalan.
Ellerine sağlık. Şimdi çiğ böreğimiz geliyor efendim.
Şimdi ne yapacağım?
Kendilerine göre iddialı ama bana göre değil. Hiç bile.
Antalya'dan gelen Serpil biraz bilmiş bilmiş konuştu. Sizce doğru şeyler söyledi mi?
Bence söylemedi. Eğer gerçekten olsaydı çorbanın güzel olduğunu söylerdi.
Verdiğiniz cevaplarla kolay lokma olmalarını anlamış mıdır?
Kesinlikle. Beklemiyorlardı.
Efendim Sneaker, efendim.
Bu kadar küçük beklemiyorlardı.
Ne var?
Çiğ böreklerimizi bekliyoruz. Çiğ börek özellikle dokuz dakika bekledik şu anda.
Ya bir git ya, bir işe yaramıyorsun.
Biraz fazla geldi.
Biraz fazla geldi. Kadir Bey bu arada beni tanıştırmadınız.
Aa, sizi tanımadık mı?
Evet, tanımadınız.
Şaka yapıyorsunuz.
Beni tanımak istemiyor musunuz yoksa?
Ay estağfurullah canım, siz tanımayınca tanımak kendinizi. Biraz kargaşa gelmiş olabilir.
Çok teşekkür ederim.
Ya da aklınıza
Ha, evet.
Ali Bey.
Maça!
Ben Yasemin, kırk iki yaşındayım.
Heh.
Yemeklerin diyarından, Hatay İskenderun'dan geliyorum.
Heh, düştü.
Selam olsun, hoş geldiniz.
Neyse ben ona gidip bir bakayım.
İki çocuk annesiyim. yirmi altı yaşında kızım, yirmi iki yaşında oğlum var.
yirmi altı yaşında kızım var.
Kızım, evli kızım var. Evet.
Hoş geldiniz.
Evet, hiç
Yani yemek konusunda
Teşekkür ederim.
hiçbir sıkıntısı yokmuş.
sadece Hataylı olduğunuz için mi iddialısınız?
Şimdi onu ele geçireceğiz.
O ben kendim iddialıyım.
<laughs>
Eliniz lezzetli.
Elim lezzetli. Zaten arkadaşlarım, ailem çok ısrar etti git diye.
Dur bir dakika. Benim yardımcım nerede ama?
Çevre tarafından Yasemin Hanım
Geldim ben de. Çevre tarafından seslendim geldim.
Dostum, burada ne yapıyorsun?
Güzel, hoş geldiniz siz de efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Patronum, Batman beni gebertti patronum.
Çatırımız dokuz dakikada geldi.
Evet.
Çok mu dokuz dakika?
Ya aslında düşünüyordum çiğ börekleri pişirecek.
Neyse seni düzeltelim.
Hani
Yok, pişirmedi, zaten pişmişti bunlar.
Piş, ha, Anladım.
Pişirmedi.
Hayır, ek süresi vardı da hani içeride pişirmiş.
Yok, süre zarfını hepsini kullandı.
Evet.
Pişirmediyse yine de çok uzun o zaman dokuz dakika.
Şimdi ne yapacağız?
Mesela biz iki saatte yemek yapacağız.
Bilmiyorum patronum.
İki saatte düşünsenize on dakika, dokuz dakika ne kadar kıymetli aslında.
Zaten sen de hiçbir şey bilmiyorsun.
Bak, tüm yemekleri yaparken. Onun için on dakika bir servis için bence uzun bir zaman.
Ya patronum ya, söylemeyin öyle şeyler, ayıp oluyor.
Çok uzun.
Ben o kadar kocaman yardımcı yaptım bize.
Aynen ve ben ayrıca orijinal bir çiğ börek <laughs> şeyi bekliyordum yarım Böyle görünce şaşırdım.
Kocaman. Gerçi evet, sen de zeki adamsın ha. Eyvallah.
Çiğ börek, yani yorumunuzu mutlaka yapacaksınız.
Şimdi sen gidip böyle bir şeylerde
Şu an zaten görünümünü konuşuyoruz.
Aynen. O bir kere orijinal çiğ börek demeseniz ben buna her şeyi derdim böyle.
çalış. Tamam patronum.
Yani bir çiğ Çiğ börek yemeye gittiğiniz yerde bu şekilde sunum yapsalar, restoranda falan sonra ne dersiniz?
Ben de o sırada gelen kişi de ile savaşayım.
Ne demek paranı geri verin. Aynen. Sevda Hanım, katılıyor musunuz?
Sen ne yaptığını zannediyorsun ha?
Evet ben.
Hop.
Yani şekil olarak benzemiyor.
Yardım için şunu al. O da gerek. Onu bizden biri yap. Tamam patronum.
Afiyet olsun. Böyle
Ben de yapacak bir şey bulamıyordum, eyvallah.
Ben ayrıca yanında kabak tarator gelmiş.
Ha. Hayır, bırak beni.
Kabak taratoru da yani bizim portakallı şeyini mesela kereviz salatasında kerevizin zaten portakalla şeyini uyumunu ya da bir yemeğinde biliriz.
Bırak beni diyorum sana. At.
Ben bu taratoru böyle portakalda hiç e, yani şey deneyimlemedim, görmedim de.
Evet.
İlk defa deneyimleyeceğim.
Ama yani bu normalde zaten e, neyse yedikten sonra tekrar söyleyeyim.
Ben şu Sniffer'a bakayım.
Taratorla zaten bunun uyumu yok.
Aa, Sniffer'ın bize düşman olduğunu unutmuşum.
Çünkü e, soğuk bir lezzet, e, sıcak değil bir aperatif. Ama bu şekilde baştan uyumuyor, onu söyleyeyim.
Seçimler yapmış.
Aynen. E, bu şekilde yapmam sebebim sadece şekil olsun, e, doğru olması, olacak işi olarak düşünmedim açıkçası. Ben gözünüze hitap etmek, hoşuma ve gözünüze hitap ettiğini düşündüm. E, onun dışında e, börek direkt ayrı şeklinde olması gerektiğini söyledim. E, fakat e, siz de bu e, süreden geçeceksiniz. Çok fazla e, çıkartamadım.
Patronum.
Yani mesela ben e, adet başı yaptım bunları.
Onu ele geçirdim patron.
Ne oldu? üç ya da dört tane çıkarabildim.
Hı?
Hiç çıkarmamaktansa bu şekilde servis etmeyi tercih ettim.
Patronum.
Çıkarmadım. Bu sefer nasıl olacak, nasıl olacaktı?
Patronum. Hayır. Öldü.
En azından tabağınızı istedim.
No.
Bu şekilde servis etmek istedim.
Hayır patronum.
Ama zaten kızarmamış.
Ne olur beni.
Yani hiç yok.
No.
Kızarmamış olan e, bir çiğ börek e, içi pişmez.
Hamur değil de E, dışı hamur, hani hamur
Dışı hamur.
Ha.
böyle ağzında lastik gibi,
Bana yani
Oh.
lastik.
Hayır.
ben dışını bunu bir şekilde görmek istiyorum.
Bakar mısınız?
Ben göremiyorum.
Hayır.
Açmanız lazım.
Olamaz.
Pişmemiş. Pişmemiş Normalde açın bakalım
Normalde
Olamaz.
hani eğer ki pişmemişse benim kıymam da pişmemiş.
Ya şurada komple size.
Aynen. Ya açın kıymamı görmek istiyorum.
Sniffer.
Ben bunu
Yok
Sakin ol küçük kuçu.
kıymayı değil, hamuru göstereceğim.
Küçük kuçu sakin ol.
Ama öncelikle kıymayı çekip zaten süreci.
Küçük kuçu.
Hamuru zaten imkansız.
Küçük kuçu.
Şöyle göstereyim bak, hamurun da belli hala. Gösteriyorum. Tabağı da verebilirim.
Sniffer yapma uslu çocuk.
Şuraya bakar mısınız? Şurada var. Orada değil mi mesela? Orada bir beyazlık var, görüyor musunuz? Ya bir de hiç kızarmamış
Oh.
İçini açarken belki.
hamur. Hamur bir e, yani böyle lastik gibi.
Sniffer benim fena canımı yaktı.
Yani ağızda çiğniyorsun bayağı.
Oh.
Yani açıkçası
Patronum.
Anladım zaten börek beğenmemek için yapmış.
hayır hayır asla hayır.
Ne çorbayı beğendi, uygun değil.
Öldü.
Çiğ börekte bir pişmemiş, olmamış un var.
Bu sefer de o bayıldı.
Ya bir tane olmamış şeyi
Şimdi sen şu.
Olsaydı, olsaydı
duymadım masaya Söylerdim zaten.
Batman şunu düzeltebilir misin?
Arkadaşlar da bana katılacak. Ee, dinleyin.
Tabii.
Hayır, arkadaşlar da şimdi e, söyleyecekler yorumlarını. Gerçekten hamur hani e, pişmiş olsa böyle olmazdı. Ya lastik gibi. Gerçekten lastik gibi. Hani ağzımda sakız gibi çiğnedim ben bunu.
Şimdi biraz şunu yapmayı deneyeyim.
Hiçbir şeyi beğenmiyor diyor ama güzel yaparsa güzel olduğunu da söylerim tabii ki. Bize sunduğu çiğ böreğin savunulacak hiçbir yanı yoktu. Yani asla pişmemiş hamur, unu görünen bir hamur. Bunu önümüze serdi. Tam Hatay gibi.
<coughs> Ah, neyse yükseldim.
Ya bayağı hani böyle baktığın zaman hani albenisi yok. Hani göründüğü zaman.
Şunu yapmayı deneyeyim.
Çıkarmamandan gelip tatmanızı istedim. Ama mantıklı olan da buydu zaten.
Ya tabii ki ellerinize sağlık.
Hani çıkarmasaydınız yaparsa ne olacak?
Ya tabii ki.
Menüsünü yetiştirememiş, yapamamış, edememiş. Ben kızartabildiğimi önünüze sunmak istedim. Hiç de çıkarmayabilirdim. O şekilde pardon.
Elinde kaç tane çiğ börek vardı Ceren?
Dört tane.
Dört tane. Sen onu herkese böyle servis ettin.
Evet. Fatmalarını ekledim.
Yetiştiremediniz mi?
Ee, son dakikalarım kaldı. O sıra dört tanesi pişti. Onun da gerisini de devam etmedim zaten. Sonrasında dakikam bitti. Evet.
Ama Handan Hanım dört dakika içinde de bu çiğ böreklerin tam olarak pişmediğini söylüyor.
Evet.
Kendince yorumu. Bakın diğer arkadaşlar katılacak mı? Taratorun sunumu ve lezzeti nasıl?
Ah.
Sunumu çok güzel. Hani sunumunu beğendim.
Dostum burası çok karanlık.
Bir tık dirilik mi var acaba kabakta? Bana mı öyle geldi?
Handan Hanım hiçbir şey beğenmediniz. Onda da otomatikman bir dirilik vardır yani.
Hani bir tık.
Mantık olarak ben anlamadım. Ben de bakacağım gerçekten iki kere
Vardır abi.
Evet.
baktım ama bir daha bakacağım
Arkanda
Ya yedim bak, e, yanlış mı anladım
sizin için. Nasıl
Stiffer var.
diye iki üç çatal aldım.
bir dirilik acaba?
Hani bir tık
Ne?
Ben alamadım o diriliği.
bak çok diri demiyorum.
Aa!
Hani bir tık bir dirilik de var sanki.
Hayır.
Kabakta.
Peki, afiyet olsun.
Ha, sunumunu çok beğendim. Sunumu çok güzeldi taratorun.
Peki ama Ceren Hanım tarafından hiçbir şey beğenmeyen biri olarak şu an anılıyorsunuz.
Aynen öyle.
Yapma.
Sunumunuzu beğendim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sadece bir şey biraz ağır geliyor dereotu. Biraz fazla mı koydunuz acaba?
Dereotlu kabak tarator olduğu için özellikle biraz fazla koyduk ki yoğun olarak alın. Çünkü e, kabak da genelde tatlı veriyor Nurhan Hanım'ın.
Evet. Evet.
Öyle bir sunumumuz var.
Öyle bir Ben de sandım.
Aynen. Tat normalde.
Stiffer yapma.
Onu bastırmak için dereotu bilerek aldım.
Uslu kuçu kuçu. Yapma uslu kuçu kuçu Stiffer.
Biraz daha
Ha, yo, onu ben güzel e, çiğ böreğiniz olmamış. Çünkü ben bunu Eskişehir'de kendim yedim.
Dostum yapma ne olur.
Böyle çıtır çıtır böyle kıvamlı bir börek oluyor.
Yapma.
Elinize sağlık ama böreğiniz maalesef.
Afiyet olsun. Dediğim gibi son dört dakikada pişirdim. Ben de isterdim size böyle ay çöreği gibi bitirmeyi ama maalesef ki bu şekilde oldu.
Yapma. Yapma.
Çıkarmamaktansa çıkarmayı tercih ettim. Tadına hazır olsun istedim.
Peki, peki yetişmeme kısmına ne
Teşekkür ederim.
Yapma.
diyorsunuz? Çünkü böyle menü için masaya oturduğunuzda basit bir menü dediniz.
Evet, yani ben onu anlayamadım. Çok ağır bir uğraşması var ama onu zaten yetişmemiş.
Patronum. Onu yaptım.
Masamız da bayağı bir hafif.
Merhaba.
Nasıl yetiştiremediniz?
Merhaba.
Göreceğiz.
<laughs>
Ya Seda Hanım bu konuda çok iddialı ama.
Çok, evet.
Yine eski halindeki gibi uyumaya başladı.
Böyle bir menüde çiğ böreği yetiştirmek çok saçma oldu. Çünkü menüsü çok basitti.
Patronum.
Şaşırdım ben de nasıl yetiştiremediğini. Bunun hamuru biraz sert olmuş.
Ha patron. Ha patron demek ki buradasınız.
Bilmiyorum, nasıl yazdınız ama
Hamuru bayağı bunun lazım ki o pütürlüğü alabilmemiz için.
Ne olur beni kurtar.
Bize bundan verdiler.
Sniffer'ın Sniffer beni yumrukluyor.
Yani yumuşak
Artık nasıl yumrukluyorsa. Yani bacaklarıyla yumrukluyor beni.
Bir gün yapın da yiyelim biz.
Bir şeyler öğrenmiş bu da. Herhalde karateye gitti.
İyi kaynaklara dayadınız bence.
Karate kursuna.
Semra Hanım, siz nasıl buldunuz?
Ee, peki. Onu, onu düzelteyim bari.
Olmamış maalesef. Artı oldu yani.
Yaparsan çok iyi olur.
Olmaya iyi oldu. Olmaması
Bizi benim yani memnun etti açıkçası.
Sizi de alıyorum patron.
Üzülüyorum.
Tamam al.
Hamur olmuş. Ee,
Bayağı yaralandım. Yürüyemiyorum ya.
En azından pişme, pişme, pişmemiş de olsa
İyi, iyi, iyi,
olmamış maalesef, üzülerek söylüyorum. Ee, kabak e, katılmıyorum size. Çiğ Bir tık.
Hı? Ne oldu? Ah, gitti mi?
Yok, demiyorum.
Tamamen Tamamen demiyorum.
<laughs> Aa dostum ben bile bu kadar uykucu değilim ya.
Siz söylediniz fazla. Sadece bana bir tık şey, sarımsak geldi.
Neyse.
Genel olarak beğenmemeye odaklı geldiği için ben Farkındaysanız çiğ börekte hepimiz hemfikiriz.
Hmm.
Çorbada da aynı şekilde. Hayır, çorbada da aynı şekilde hemfikiriz.
Damak tadımıza uygun olmadığı için.
Yani hayır, direkt şey yapıyorsunuz ama hepimiz de hemfikiriz ama.
O sırada içerideki olaylar.
Ben de size söyledim.
Tamam, ben de diyorum ki e, hani
Biz Batman'in klonuyuz.
ama genel anlamda birbirine benziyor.
Şimdi gelip her şeyi mahvedeceğiz.
İyi ama dedim. Yani hem davet sofrasına yakışmıyor ve sarımsak e, tadı baskın.
Ceren az önce şunu söyledi. Handan Hanım kendi damağına uymadığı için.
Hayır, damakla alakası yok.
Hayır, evet, aynen öyle.
Hayır, ben damak tadıma uymuyor demedim.
Hayır,
Hayır, tabii ki. Tabii ki o pütürlü görüntüsü.
Aa beyler hiçbir şey bulamadık ya. Gerçi biraz yerli eşya çaldık. Ha.
Hiç tatmadım, yapmadım, yemedim dediği için anlattığıma rağmen hala içindeki pütürlüğünden
Ama hepimiz aynı pütürlüğe takıldık. Sadece ben değil.
Bence Handan Hanım da
Peki Semra Hanımcığım, bitti mi yorumunuz efendim? Afiyet olsun. Nurhan Hanım, buyurun, son yorum sizde.
Aynen. İşte
Kıymalar niye açık öyle? Ne, neye baktınız?
Aa, geldik yine.
Yayılma şekline baktım. Normalde hani böyle
Oh. Beyler gelsenize.
Evet,
Biliyorsak biliyoruz deriz zaten yani.
Geldim.
Bilmiyoruz. Harcı böyle biraz su konulduğunda
Şimdi diğerlerini bekleyelim.
Aynen.
Ya sen de bir kere uyuma ya. Bir kere ya.
Herkes inan aynı şeyde aa diyecek çiğ börek.
Neyse.
Çünkü çiğ börek hiç kızarmamış.
Ha Stitch sen geldin.
Çiğ, bu
Evet. Ya bu ikisi de birbirine çekmiş. Bunlar kardeş mi ya? Gerçi birbirine hiç benzemiyor.
Olmadığını zaten anlattı.
Hayır ama ilk bunu ilk önce pişmemiş dediğimde
Ulan senin baban. Dikkatini çekiyor. Ulan senin baban.
Hayır, pişmediğini
Ders çalışıyor.
Bundan bahsediyorum.
Ya tabii ki de tabağın üstünde. Oldu ha tamam afiyet olsun kalsın bunu mu istiyorsunuz?
Ah.
Hayır ama
Ne, ne istiyorsunuz ben anlamadım sizi.
Ay.
Geldiğinizden beri sizden aldığım şu enerji ay beni o kadar rahatsız etti ki anlatamam size.
E, merhaba. Aa, merhaba. Hmm, çok uykum geldi ya.
Görümcen yakın gelmiş gibi mi hissediyorsun şu an? Anlatmak görümcem yok.
Uyuyak mı biraz? Allah.
Öyle olsa ne olurdu?
Yani üstünde öyle bir elektrik mi var?
Ay, olsaydı da zaten anneannem gibi olmasını istemezdim zaten.
Ay çok çok sevilen, çok sevilen bir görümceyimdi. Hem görümceyimdi.
Ha sen görümce misin?
Ben sizi göndermek
Tabii ki.
O sırada çok uzakta olmayan diyarlarda.
Onların yemeklerini beğeniyor musun?
Güzel yaparsa beğenirim.
Beğenmediği bir durum var mı?
Tabii ki. Güzel değilse güzel değil diyorum tabii.
Birazdan tartışacağız bunu.
Hani bir daha aynısını yapmasın.
Dostlar.
Handan Hanım gibi bir görümcem olsun kesinlikle istemezdim.
Hiçbir şey bulamadık ya.
Ceren de benim gibi bir görümce bulsun da başının üstüne koysun yani.
Neyse biraz daha gezelim.
Tabii süremiz çok kısa, iki saat. Yani onu da kabul ediyorum.
Hepimiz biraz.
Yani biz de neyle karşılaşacağız o da var.
Hepimiz yaşayacağız.
Ama şöyle bir şey var. Sen menünü programlıyorsan onu programına göre, bunu da zaten mesela denemişsindir falan. Ya zaten çorban gayet kolay. Hani bunu da hatta ben diyorum ya kızartıp sıcak getirecek gibi düşündüm.
Evet, o kadar bekleyince ben de kızartıyor zannettim.
O kadar bekliyorum ki hani menü vakit arttırdı diye. Bizim dediğimiz gibi çiğ böreğin özelliği
Aslında niyetimiz o yöndeydi tabii ki ama maalesef süre yetmediği
Evet, maalesef.
Evet işte.
için e,
aynen.
Beyler
kızartmasını ayıramadık.
Çiğ böreği ince açılır.
gelsenize ya. Şurada bir tatil yapak.
E, çıtır çıtır olur. Yani çıtırlıktan eser yok. Aynı şekilde e, burada e, kere şey, taban gayet güzel.
Beyler birini bulduk beyler. Al.
Bak bunu da zaten kriteri e, dereotudur.
Bırak lan beni.
Dereotu dengesi de güzel. Buna lafım yok hiç. Gayet güzel tabii.
Afiyet olsun.
Ama az önce uyumsuz dediniz.
Ne uyumsuzluk nerede?
Sadece sunum için sanırım Nurhan Hanım ama.
Hayır hayır şöyle. Bu şimdi yok yok şöyle. Artık hani şey, bunu çok sıcak gelecek ya, bunu soğuk bir meze anlamında düşündüm.
Patronum.
Masaya zaten soğuk geldiği için şey gibi, börek gibi geldi.
Hayır patronumu kaçırmışlar.
Ha, <laughs> zaten börek mezeye uydu diyorsunuz.
Merhaba.
Börek mezeye uydu.
Hayır.
Ona göre en azından uydurdum.
Aynen. Ha, uydurmuş.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çiğ böreğin yanına e, kabak tarator değil de ne giderdi? Siz olsanız ne yapardınız?
Aslında bak onu da dediğiniz gibi.
Merak ettim. Hayır, o kadar anlattınız. Demek ki bir fikriniz var.
Ya evet, sıcak bir meze belki.
Sıcak bir meze ne? Ben hayatımda hiç sıcak meze bilmiyorum.
Meze sıcak mı? Sıcak meze
Duymadım hiç
Aa, bu etkisini
Hayır bilmiyorum.
hayatımda.
Düşünüyorum ben şu anda
çalmak zor.
yirmi yedi yaşındayım.
uyduruyorum. Yok öyle bir şey ya.
Uy, ne oldu ya?
Sizden yaş olarak küçük olabilirim ama tecrübelerim bence sizden
Hayır hayır bunu
Aa!
daha yüksek.
yani hayır biz bunu mesela normalde yok sıcak meze derken yanlış söyledim belki de.
Ne yap?
Yani bunun yanına belki bilmiyorum yani meze düşünür müydüm? Başka bir şeyle mi süslerdim? Şimdi hızlı düşünemiyorum öyle bir şey yok.
Ama ilk başta konuşurken gayet sakin ve güzel konuştunuz.
Ay,
Evet
Demek ki bunun
ne oluyor ya?
yok gene.
sonunu bilmeniz lazım.
Ah!
Hayır hayır ben yani yo yo ben bu böreği bak ben börek yapsam ben de
Benim bu soruyu size sormamı bilmeniz lazım zaten.
Ne yapıyorsun?
bu böreği mesela bir mezeyle sunarım.
Ben böreğimi kabul ettim ve ettim.
Ne yapıyorsun lan?
dört dakika sürem kaldı ve börek aldım. Tamam.
Yo yo.
Ben size bunu çıkarmayabilirdim. Fakat ben buna emek verdim, uğraştım.
Ah!
Kadir Bey de buna katıldığını düşünüyorum.
İşte böyle adam olacaksın oğlum.
Gerçekten uğraştım, emek verdiğimi
İşte
Yok uğraş.
düşünüyorum.
böyle adam olacaksın lan.
Ee, yani o dakikayı o sıra ayarlayamadım.
Ay.
Panik oldum, heyecan yaptım, bir şeyler oldu.
Salağa bakın ya, beni kaçırmaya çalışıyor.
Ve Kadir Bey'le yan yana çalışıyorsunuz.
Lan.
Bakın sizin evde yaptığınız mutfakla, şimdi ben mutfakta makineyi ayağımla ittiriyorum.
Yerleri nerede? Ah, onları kaçırmışlar.
Şeyi elimle ittiriyorum. Burada öyle olmuyor. İster istemez yani bir panik oluyorsunuz.
Öyle.
Ben hamuru açtım da nasıl açtım bilmiyorum ki ama hamuru açtım Kızartmaya gelince de son beş dakika kalınca.
Sniffer.
Tamamıyla yarışma heyecanına mı bağlıyorsunuz?
Aynen öyle. Hem biraz öyle hem de ben belki size göre bilmiyorum. Kendime göre değil. Dakikayı ayarlayamamış olabilirim ama
Sniffer, sen hiç böyle sesler çıkarmazdın.
Hadi bakalım. Sağlık
Ne
bence
olsun diyelim.
oluyor sana?
İnşallah ana yemek eksiksiz gelir. Ve Handan Hanım'a gelmek istiyorum. Şu an masanın biraz sivri ismi olarak ev sahibi tarafından görülüyor ama ailesinde, ailede de böyle biraz sivri misin?
Evet, ama öyle değilim. Ee, lafımı esirgemem.
Yani lafını esirgemez meğer.
Yok, e, lafımı esirgemem. Her zaman da söylerim, haksızlığa asla gelemem. Direkt ne olursa olsun çat diye lafı yapıştırırım ama hani olmuşa da olmuş derim. Hakkını yemem.
Hanımefendi sizden iyi elektrik alamadınız mı?
Yok, olmuşsa da e, derim yani. Olmamışsa da
Peki Yasemin Hanım, siz nasıl elektrik aldınız Handan Hanım'dan? Ceren Hanım'a katılıyor musunuz? Gerçi
Sniffer, Sniffer, ne oluyor sana?
Yok, onu görmedim. Şu an kendisi de elektrikleri çarpışmadı.
Evet.
Yok, ben ama orada aynen belki ondan olabilir.
Hani direkt pat pat söylüyorum. Hani e, süslü cümlelerle e, lafı vurmuyorum.
What?
Direkt söylüyorum ya, herhalde o yüzden.
Oh, hayır.
Kelimeleriniz terletmiyor galiba, o yüzden.
Değil.
Buyurun.
Yok, ben katılmıyorum. Mesela sarımsağı çok kötü Zuhal Hanım. Aslında o çorbada mesela gerçekten e, kıvam, sarımsak dengeli. Sarımsağı bence dengeliydi. Ben mesela onu çok bulmadım açık söyleyeceğim. O sarımsağı fazla falan değildi.
Sniffer.
Kabaklara kıtır kıtır falan hiçbir şey değildi.
Yok değil, güzel, güzel
Gayet de güzeldi.
Ya tamamen çiğ demiyorum ama.
pişirmişti.
Ama işte bir, bir saptamada da
Bir tık, hayır, saptırma değil.
What?
Bak, e, ilk, söyle, ha, ilk söylediğimde de aynısını söyledim.
saptama değil, saptama.
Hani tamamen çiğ, tamamen diri demedim.
Oh, Sniffer'a ne oluyor?
Bir tık dedim.
What?
Hani biraz daha mı e, yağlı sotelerseydi daha mı iyi olurdu?
Gel buraya.
Yumuşak. Çünkü ben hep tarator yaptığımız zaman hani havuç tarator
Yardım
Kimisi daha diri seviyor,
tarator gibi.
sana ne oluyor?
kimisi ben mesela daha ölmüş severim ama kimisi diyor ki havuçlar çok ölmüş.
Evet. Evet.
Semra Hanım
Hafif damağıma gelmedi. Onlar tabii ki göreceli kavramlar.
Evet. Evet.
Ama Nurhan Hanım söyledi ki ben bu taratorda kesinlikle uyumlu bulmuyorum dedi.
Aa, dostum kötü hali bile kendisine benziyor. Ne oluyor ya?
Siz öyle bir şey demediniz. Size göre uyumlu.
Yok.
Peki
Herkes kötü
Aynen öyle.
Nurhan Hanım'ın püf noktalarını nasıl buluyorsunuz Semra Hanım?
kötü hale geldi. Bir tek ben mi böyle özgür kaldım?
Öyle de yakışıyor.
Yani öyle bir anlatıyor ki Kadir Bey, sanki kimsenin bilmediği püf noktaları söylüyor. Biz hepsini biliyoruz. Biz de ev hanımıyız. Biz de evde evimizin aşçısıyız.
Aa.
Ee, yani çok farklı böyle bilmediğimiz bir şey söylüyor şu anda.
Aa!
Böreğin nasıl kullanması gerektiğini böyle olması gerektiğini biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Tabii ki biliyorum.
Niye hiç kimse söylemedi ben söyleyene kadar?
Sen söylediğin için gerek duymadım.
En son ben konuştum. Bu iki kişinin sonunda ben konuştum.
Zaten çiğ olduğunu söyledik mi?
Hayır zaten Söyledim.
Hayır, hayır, çiğden
Zaten pişmiş o
Hayır, başka bir şey gerek
bahsetmedim.
detaya girmek bile istemiyorum.
Olması gereken dediği bile söylemeye gerek yok. Allah Allah, yemek programında kıymanın tam verilmiş olması gerektiğini söylemeye gerek yok mu?
Sonuçta
Nurhan Hanım'ın verdiği püf noktalar çocukların bile bileceği püf noktalar.
Püf nokta adı üstünde püf nokta, yani çok küçük bir nüans. Herkes biliyorsa niye sen bile söylemedi?
Hanımlar haftaya çok hızlı başlıyor ve bakalım Ceren Hanım'ın en beğenilen ve en çok eleştirilen yemeği hangisi oluyor?
Aa!
Ya kan, kan mı? Şaka mısınız ya?
Aa!
Şu an benim gözüm aşçı kefaleti.
Aa! Aa!
Nurhan Hanım, ben sizin aşçı olduğunuza inanmıyorum.
Aa. Ne bileyim, aşçı olmaya gerek.
Ya sen öyle deyince öyle olmuyor.
Ya.
Bu pişmiş deyince pişmiş olmuyor.
Ziya Hanım dediniz, hata yaptınız.
Ne yapıyorsun sen?
Biraz didiklemenizi bekleyeceğim
Yine, yine, yine aynısı bak. Bu da benim sinirlerimi ister istemez bozdu.
Dostum seni kötü hale getiren benim.
İnsanların açık söyleyemediğini düşünüyorum.
Şimdi bana mı sataşıyorsun?
Aşçı sıcak yemeğin ne olup olmadığını bilir.
Hayır.
Siz alıyorsunuz kitabı evinize gidiyorsunuz. Siz beni yaşımdan mı biliyorsunuz?
Evet öyle.
Tövbe yarabbim ya.
Bu kadar dürüstlüğünüzün karşısında bugün için bana puan verecek misiniz? Ya onu bilemezsin.
Bak bir ilgili sizden şüphe ediyorum.
Hepsi ve çok daha fazlası birazdan Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'de.
Ah.
Baban ölmemiş. Öldürülmüş. Abim öldürdü.
Ah, kafamı tırmalıyor.
Tamam. Abinin adı ne? Tayfun. Ha, tamam. Tayfun Bey merhaba. Tayfun Bey merhaba. Aslı ben.
Ah.
İyi mi babanız?
Bu gerçekten çok acı verecek.
Yani gerçekten hepimiz panik olduk biz burada ya.
Git buradan.
Çok da konuşamıyorum.
Tamam. Yok estağfurullah. Hemen hemen.
Ah.
Tamam.
Şöyle söyleyeyim.
Ah.
İyi iyi, merak etmeyin.
Tamam.
Şu an yoğun bakımda sizden diyorlar. Kalp pili dediler.
Tamam. Tamam bence hallolur. Ee, e, şu an hastanede.
Geleceğim abi ben.
Gel buraya.
Lütfen.
Biz yağmacı köylüleriz.
Tamam çok teşekkür ederim. Bak iyi diyor. Lütfen. Hadi ya.
Camlar falan hepsi.
Bak herkes burada diyor.
Hı.
Tamam kızım.
Bunlar çok acıtmadı.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Hı.
E, Miyase hemen yanınıza gelecek. Tamam.
Dostum sen kendini ne zannediyorsun?
Paniği ol diyor. Bak hastasın sen de.
Tamam abi.
Tamam çok teşekkür ediyoruz.
Abi ben tekrar arayacağım.
Aa!
Al yavrum.
Abi bana doğru söyle, bir şey yok değil mi?
Yok kızım yok.
Seni parçalara ayırdım dostum. Ayırdım dostum.
Açıkçası çok e, Tayfun abinin sesini çok telaşlı gördüm.
Aa!
Ve çok korktum.
Hayır! Patronumuz!
Ne kadar yoğun bakım görüntüsünü görsem de yani kalbime böyle bir ağrı saplandı.
Patronumuzu ne söldürürsen?
Daha kötü bir şey olmuş gibi.
Aa!
Umarım böyle bir şey olmaz.
Kalbimin acı veren yeri.
Güzel haberlerini alırız.
At.
Çünkü Ziya amca çok iyi bir insan. Yani umarım sağlığına en kısa sürede kavuşur.
Gidin.
Miyase de babasına kavuşur.
Oh dostum.
Yani böyle bir veda etmesini istemem gerçekten.
Aa! Kalbimden hasar yedim.
Yani kimsenin e, göremeden.
Aa!
Allah.
Yemin ediyorum.
Tamam, tamam, tamam ben geliyorum. Tamam. Hadi, hadi, hadi.
Tamam.
Alsana telefonu. Hadi Miyase, bir derin nefes al, sen güçlü kızsın anneciğim ya.
Bir dakika.
Tamam bak sen de hastasın, sana bir şey olacak diye korkuyorum.
İleride bir ada yaklaşıyor sanki.
Bak kız daha yüzü daha yeni.
Al. Al.
Tamam. Bir nefes alalım. Tamam dur dur.
Al dostum ok atlıyor.
Yardım etsene bak titriyor kız. Titriyor kız.
Yiğit ne olur beni götürün, ben çıkmak istiyorum.
Yiğit. Hadi hadi. Ben de geliyorum. Bir ara verelim.
Dostum ne yapıyorsun ya?
Siz de bir ara verelim. Hepimiz dinlenin.
Al. Bu hiç acıtmıyor ki.
Nefes alamıyorum.
Tamam.
Girmem lazım.
Ha bir dışı demin eşyaları Hazırlayayım hadi.
Al.
Tamam.
Tamam.
Hadi neyi hazırlıyorsan.
Hemen hemen. Hemen. Hemen bilet alın lütfen.
Heh, gitti ya sonunda. Ha, ne oluyor lan? Ada hala olduğu yerde duruyor ve Sanki bombalarında farklılık var. Nerede ya? Ay. Oh.
Kızın sabahtan beri içi çok sıkıntılıydı.
Geldim.
İçim çok sıkılıyor diyordu sabahtan beri.
Dostum, iyi misin?
İçine doğru demek ki sabahtan beri içim sıkılıyor diyor.
Hayır. Hayır, bu olamaz.
Morali bozuk.
Ama çok üzüldüm gerçekten. İnşallah iyi olur. Allah korusun. Ya her hasta olan bir şey olmuyor ya. Ama yoğun bakımda, yoğun bakımda zaten onu hayata döndürmek çok zor.
Döndürürler yani.
Bence de.
Dostum, iyi misin? Hayır. Kalp masajı, kalp masajı. Hayır, iyileşmiyor. Bunu Warden'ın yardımcısına söylemem gerekiyor. Ama ilk önce iyileştirmem lazım. İyileştirmem lazım. Çünkü o bunu ele geçirdiler. Heh. Evet, onu aldım. Şimdi gel buraya. Tam bir saat sonra. Hah, evet. Onu yaptım. Evet. Son, sonunda. Dostum, Warden'a yardım etmen lazım. O çok kötü durumda. Ha, peki. Sen gidip bir şeyler yap. Ne mesela? Diğerlerini kurtar. Peki. Ben burada onunla ilgileneceğim. Evet. Diğerlerini aldım. Şimdi onları iyi hale getirmeyi deneyeceğim. Evet. Sadece Sniffer'ı yapabildim. Sniffer.
Ah. Ha. Sniffer iyi durumda. O artık parazitli değil. Stitch'e de alalım. Oh. Oh, üzerinde uzanmak çok rahat.
Tamam rahatladım ama. Ha?
Evet. Aa, merhaba. Merhaba, ben geldim.
Böyle bir şey yiyecek misin? Sakin olsun. Bir ayran bir böreğin olsun.
Sniffer'ı da düzelttin. Aa, çok iyi. Stitch'i de ben yaparım.
Ya oğlum az iştahlı Hızlı yudumlama.
Aa dostum, ben de yardım edeyim ya.
Sert yutma. İyi misin şu an?
Dostum birazcık alet getiriyor. Gerekiyor. Getirir misin? Hastanede.
Bütün başın, bir işten çıktı her yerin ağrıyor senin.
Peki. Ama yeter ki uyuyakalma. One hour later. Evet, aldım dostum. Aldım dostum. Ha tamam.
Alır bir tane baban sana yeri alıyorsun.
Şimdi onları ver. Ben hallederim.
Diyor ezdim da.
Tamam, beraber halledeceğiz.
yüz seksen iki yağ yiyeceksin. T C'ni su içeceksin. Şimdi. Tamam. Şimdi değil. Ben kendime de alacağım. Evet. E, bana gidip babana söyle. yüz seksen iki arıyorsun. Te, randevu alacağın kişinin T C'si diyor. Onu geliyorsun bir şey yapıyorsun. Sonra telefon açıyorlar.
Ugh.
Eksik kendime randevu aç.
Ah. E beyler, ne yapıyorsunuz? Stitch'i iyileştirmeye çalışıyoruz. Ha, ben de katılayım. Yok ya, gerek yok. Ha, o zaman ben yap yapayım. En son tankımız arızalıydı. Evet, onu düzeltebilir misin? Ha peki, en azından bana da bir tamir işi gelmiş oluyor.
Yayın esnasında Yasin'in babasının kalp krizi geçirdiğini ve yoğun bakıma alındığını öğrendik. Hani çok içi sıkılıyordu bugün. Evet, e, stres halindeydi.
Evet. Şimdi düzeltmeyeyim bari.
Ama böyle bir şey gerçekten hiçbirimizin aklına gelemezdi, gelmezdi.
Şöyle hesaplamalarımı yapıyorum.
Video çek.
Tekerlerine bakayım. Tekerleri de eskimiş. Değiştireyim şöyle.
Bir tane de o T C'nin benziyorsun.
Şurada alayım.
Turşu olsun. yüz seksen iki yazıyorsun. Randevu alıyorsun. T C'si on bir hane T C'si turş deniyor.
Tornavida.
Turş diyorsun. Kadın ya da erkek duymuyor.
Tamam, şimdi yeni tekerleri takma vakti.
Kendi şey duymuyor. Devlet hastanesine randevu aldırtmıyor.
Tum tum. Tamam, şimdi biraz da dönme, ateş etme mekaniğine bakalım.
Ya bir hastanede randevu ya neredeymiş tam olarak.
Evet.
Doktoruna sor.
Ama Güngören
Ateş etme mekaniğinde sıkıntı var. Düzeltelim bakalım.
Babasını aylardır görmemiş.
Çok yakınlarda.
Güngören Diş Hastanesi diye mi geçiyor sen?
Güngören Devlet Hastanesi.
Dostlar, Stitch yaptık. Evet.
Ne?
Neyse biraz uyuyalım. Ah peki.
Kaç yaşındaydı babası?
Ben de şurada uyuyayım.
Ama net yaşını bilemiyorum babasının.
Ama bir
altmış yedi yaşında. altmış yedi yaşında. Ben çok enteresan hani e, altmış yedi yaş için kalp krizini
Evet yaptım. İçine yedek şey
diyorlar düşünelim ha. Bahçede bulduk diyorlar yani ne kadar bir süre orada.
yaptım. İçine bir de yedek toplar koydum.
Gerçekten çok zor.
Heh.
Ee, siz de aramıza bugün katıldınız.
Şimdi diğerlerinin yanına dönme vakti.
Siz de şaşırdınız. Ama bizim mutfakta yani an be an her, an her şey oluyor. Biliyorum.
Ah beyler. Herkes uyuyakalmış. Ben de uyuyayım bari. O kadar çalıştım. Ne oluyor lan?
Esenler dört yolda da onun bir şeyi var.
Oh, yanlış alarm.
İstersen oraya alabilirsin.
Ne diye alacak? Söyle dedim ben sana ya.
Esenler dört yol iç içeydi. Esenler dalını. Orası ona bağlı bölüm yok.
Ben de hastane söylemeden alsam.
Söyle söyle.
Evet. Bu bölüm bu kadardı. Bye.